Şimdi devam edelim. Gelelim habere. Müptedayı bitirmiş olduk. Vel haber. Vel haber el cüz'ü lezi hasalet bihil faide ma mübtedein gayril vasfil meskur fe haraca failül fiili fe innehu leyse ma'l mübtedei ve failül vasfı. Şimdi haber nedir? Haber el cüz'ü lezi hasalet bihil faide ma'a mübtedein. Müpteda ile beraber bulunan ve kendisiyle bir faide hasıl olan parçadır. Ne demek yani? Mesela Zeydun gaimun dediğimiz zaman yani kaimun ifadesi müpteda ile beraber Zeyd müptedasıyla birlikte bulunuyor. Kaimun dediğimiz zaman bir fayda hasıl oluyor. Fayda hasıl olması demek dilde şu demek. Yani cümle tamamlanıyor. Tekrar bir şey merak etmiyorsun. Nasıl oldu? Ne oldu? Yani bunu sorabilirsin tabii ama mana itibariyle ifade ettiği mana açık ve net. Yani Muhammedun Nebiyyuna. Muhammed Nebimizdir, Peygamberimiz. Bitti. Orada ne yapmış oluyor? Nebiyyuna ifadesi o cümleyi kapatıyor artık yani. Başka bir şeye ihtiyaç bırakmaksızın tam bir mana ifade etmiş oluyor. Şimdi gayri vasıf meskur. Yani o daha önce geçen hani vasıfın dışında olarak. Feharece failül fiil, fiilin faili çıktı. Fe innehu leyse me'al mübtedai. Burada da yine yani fiil de failiyle beraber bir yani faide ifade eder. Mesela kâme zeydun diyorsun. Yani kâme zeydun dediğin zaman ne yapmış oluyorsun? Fiil failiyle beraber bir fayda ifade ediyor. Ha, burada yani sen hasalet bihil faide derken hasalet bihi faide ifadesini fiil de fail de fiille beraber bir fayda ifade etmiş oluyor. Hayır diyor. Leyse me'al mübtedai. Evet, fiil de fail de fiille beraber bir fayda ifade eder. Yani tam bir cümle ifade eder ama o müptedanın haberi değildir. Yani müptedaya eklenmez. Biz orada başta bir de müpteda ifadesini kullandık. Meal müptedayı dedik. Müpteda diyerek onu ne yapmış olduk? Fiil cümlelerini buradan çıkarmış olduk. Evet, onu şeyde şey yapayım. Meal müpteda gayril vasfil meskur. Yani el cüzül haset bihil faide meal müptedai gayril vasfil meskur. Yani meskur olan vasfın dışında olarak. Ha, meskur olan vasfın dışında olarak ne demek? Yani müptedayı mesela sıfat yaparsınız. Mesela müptedayı dersiniz katibun zeydun dersiniz. Katibun ehuke dersiniz mesela. Ya da ehavake dersiniz. Böyle bir durumda ehavake'ye hiç ihtiyaç olmaksızın ehavake'ye katibun kelimesi müpteda konumunda bu kelime ne yapar aynı zamanda? Aynı zamanda ne yapar? Bir nitelik de bir ifade eder yani bir kitabet durumunu ifade eder. Yani bir şey ifade ediyor. İşte o müptedada geçen Zikredilmiş vasfın dışında yeni bir fayda ifade eder. Yalnızca diyelim ki o kelime bir vasıf olması itibariyle bir fayda, bir mana ifade eder ama haber gelince yeni bir müptedanın dışında yeni bir faide, yeni bir mana ifade edecek şekilde cümleyi ne yapar? Kapatır demiş oluyor. Ve fail vasf. Vasfın failine gelince ve huve. İmma müfredin ve imma cümletin. Vasıfların faillerine gelince bunlar ya müfrettir ya cümledir. Vel müfret imma camidun fela yetehammel damiril mübtedei. Yani şeyler bu haber ve fail vasf feharece fail fiil ve fail vasf. Onu yukarıya bağlı. Ve feharece fail fiil ve fail vasf. Fiilin faili ve vasıfların failleri. Bunlar ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Buradaki ne kaydıyla? Yani mea mübtedein ifadesiyle çıkmış oldu. Şimdi ve huve haber. İmma müfredin ve imma cümletin. Haberler nedir? Ya müfrettir ya cümledir. Fel müfred imma camidun, yani camittir, müştak değildir. Fela yetehammel damirel mübtedeyi, o zaman camit olunca müptedanın zamirini ne yapmaz? Taşımaz. Nahvu haza zeydun mesela. Zeyd kelimesi camit isimlere örnektir. Haza zeydun dediğiniz zaman müpteda haber. Buradaki zeyd kelimesinden habere, müptedaya dönecek haberden bir zamire ihtiyacımız yoktur. İlla en üvvüle bil müştak. Ancak camit olmakla birlikte müştakla tevil edilirse, yani müştak manasını içinde taşırsa, sıfat manasını. Mesela nahvına gibi, Zeydün Esedün gibi. Ne demek yani? Buradaki sıfat manası esed kelimesi de yani Zeyd gibi, yani camit bir kelime. Ama esed kelimesi aslında Zeyd esed derken Zeyd'in şecaatini ifade eder ve bu Zeyd'un şucaun manasına gelir. Şucaun manasına geldiği için bunun altında, şuca kelimesinin altında bir tane zamir vardır. Bu zamir ne yapar? Zamir şeyi bağlar. Yani haber olan Esed'i Zeyd'e bağlar. İzâ urde bir şucaun, yani müştak manası kastedildiği zaman. Ve imma müştakkun feyetahammel damirehu. Eğer müştaksa o zaman da ne yapar? O müptedaya dönen bir zamiri kendi içinde taşır. Nahvu Zeydun gaymun gibi. Gaymun kim? Hüve. O kim? Zeyd. Yani gaymunun altında müstetir bir hüve var. O hüve nereye raci? Zeyd'e raci. Yani haberi neye bağlamış oluyor? Haberi müptedaya bağlamış oluyor. Burada problemimiz ne? Burada problemimiz, burada konuştuğumuz şey haberle müpteda arasındaki bağlantıyı kuran zamir. Yani ne zamiri diyoruz buna? Yani sıla zamiri, bağlantı zamiri diyoruz. Hangi durumlarda gerekir, hangi durumlarda gerekmez onu anlatıyor. İlla en Zeydun gaym. İlla in rufi'e zahire. Ancak zahiri ne yapar? İlla in refa'a zahire. Zahir ismi refederse o zaman bir neye ihtiyaç yoktur? Bir bağlaça ihtiyaç yoktur. Nahu ne gibi? Zeydun kaimun ebuhu gibi mesela. Zeydun kaimun ebuhu örneğinde olduğu gibi. Yani Zeydun kaimun ebuhu dediğimiz zaman neye ihtiyaç yok? Ebuhu'daki hu zamiri dışında kaimunun altında bir tane hüve takdir edip onu Zeyd'e bağlamaya ihtiyacımız yok. Ve yebraz ed-damirul mütehammel iza cerel vasfu ala gayri ma men huve lehu sevaun elbese ev lem yelbes. Yani zamiri yani ihtimalli olan zamir açıkça ne yapılır? Yazılır. Eğer vasıf zikredilen kişinin üzerine değilse. İza cerel vasfu ala gayri men huvele. Yani ait olduğu kişiye değil de başka birine dönüyorsa o zaman ne yapılır? Zamir açıkça yazılır. Ha ne demek bu? Şimdi bunu örnek üzerinden şey yapabiliriz, konuşabiliriz. Şimdi burada geçen hafta bunu zannediyorum anlatmıştım. Gulamu Zeyd'in daribuhu. Gulamu Zeyd'in müpteda. Daribuhu'nun haberi. Şimdi burada daribuhu'daki zamir nereye gidiyor? Yukarıda da vardı aynısı. Zeydun gaymun ebuhu. Aynı örnek. Ebuhu'daki zamir nereye gidiyor? Zeyd'e gidiyor. Gulamu Zeyd'in daribuhu'daki zamir nereye gidiyor? Gulam Zeyd'in daribuhu'daki zamir Gulam'a gidiyor. Ama peki ben buradaki bu zamiri, daribuhu zamirini Gulam'a değil de Zeyd'e raci etmek istersem ne yapacağım? Yani burada söyledi o. İzâ cerel vasfu alâ gayri men huvele. Yani vasıf bu darip vasfı, dövücülük vasfı, yani ilk anda tabii olarak aklımıza gelen kişiye değil de, yani gulama değil de başka birine gidiyorsa, başka birini niteliyorsa o zaman bu hüve zamirini açıkça yazmamız gerekiyor. Yani Gulam-ı Zeyd'in daribuhu demek şu demektir. Hüveyi dikkate almazsak. Gulam-ı Zeyd'in daribuhu. Zeyd'in hizmetçisi, daribuhu Zeyd'i dövendir. Zeyd'i dövendir. Cümle bu. Fakat Gulam-ı Zeyd'in daribuhu hüve dersen, Zeyd oradaki hüve zamirini Zeyd'e gönderirsen o zaman hüveyi açıkça yazman gerekiyor. O zaman mana şöyle olmuş oluyor. Gulam-ı Zeyd'in daribuhu hüve, Zeyd gulamını dövendir manasına gelmiş oluyor. İzâ kânet el hâ'u lil gulam. Yani ha, daribu'daki zamir Gulama gidince o zaman ne yapmış oluyorsun? Hüveyi de nereye veriyorsun? Zeyd'e veriyorsun. Gulamı Zeyd'in daribuhu, o gulamı hüve döven Zeyd'dir demiş oluyorsun. Yani buradaki problem, buradaki mesele Ebuhu, Zeyd'un gaybun Ebuhu'daki hu zamiri değil. Gulam-ı Zeyd'in Daribu'daki hu zamiri, esas onların altında gizli bir tane hüve zamiri var. Daribu'nun altında özne konumunda, çünkü merfu olması gerekiyor. Özne konumunda olması gerekiyor. Daribu'daki nesne konumunda, yani mensup konumda. Onun için mansup konumunda olduğu için o zamir değil bağlaç zamir. Esas bağlaç zamir altta müstetir hüve zamiri. Bu hüve zamiri ne zaman ortaya çıkar? Eğer normalde sıfat, yani o darip sıfatı dönmesi gereken yere değil de başka birini niteliyorsa, başka birini ifade ediyorsa o zaman ortaya çıkar, açıkça ifade edilir. Gulam Zeyd'in daribuhu dedi, hüve dediğimiz zaman Zeyd'in kölesini döven o Zeyd'dir manası ortaya çıkmış olur. İzâ kânetil haulil gulam em lem yulbis. Eğer bu bazıları demişler ki ilbas olduğu zaman, yani sevaun elbese, yani karıştığı zaman, yani karıştırırsak Gulam Zeyd'in daribuhu'daki, yani acaba döven gulam mı Zeyd mi diye karıştırırsak hüveyi getiririz demişler bazıları. Bazıları demişler ki yani böyle olmadığı zaman da bu ne yapar? Olabilir. Ne gibi mesela? Gulame Hind'in, nahvu gulame demiş ama gulamı diyeceğiz. Gulamı Hind'in daribetuhu hiye. Böyle de olabilir. Aslında daribetuhu deyince zaten problem kalkmıştı aslında. Hiye'ye tekrar gerek yoktu. Ne demek yani? Gulamı Hind'in. Hint bir kadın. Onun Hind'in hizmetçisi. Daribetuhu. Onu döven kadın burada daribetuhu ifadesi müennes bir ifade. Daribetun demek yani. Hu zamiri birleştiği için daribetuhu şekline geldi. Daribetun dediği ne göre? Gulam-ı Hind'in daribetun dediği zaman o zaman Hint kendi kölesini döven kişidir manasına geliyor bu zaten. O zaman hiye gerek yoktu. Yani çünkü karıştırma ihtimali yok. Ama yine de ne yapılabiliyor? Zamir burada bu tür durumlarda tabii durumun dışına çıktığından dolayı onu vurgulamak için, esas burada failin Hint olduğunu göstermek için ne yapıyor? Açıkça yazılıyor. Bel küfi innema yeltezim el ibraze indel ilbas. Küfe ekolü diyorlar ki yalnızca iltibas zamanında, karışma zamanında ne yapmak gerekir? Zamiri açıkça hiye zamirini, daribuhu hüvedeki hüve zamirini, özne olan zamiri açıkça belirtmek gerekir. Bu sıla zamiri bunlar. Aynı zamanda haberi cümleye bağlayan şeyler, zamirler. Ama şey olmazsa, yani iltibas durumu olmazsa o zaman gerek yok. Temessüken binahfi kavlihi kavmi, yani şu söze bağlı kalarak, yani bu sözü dikkate alarak, kavmu zural mecdi banuha örneğinde dikkate alarak. Kavmi zural mecdi banuha. Burada ne var?
Kavmi zurel mecdi banuha. Buradaki ifade banu ifadesi. Banuha. Yani buradaki sıfat banuha. Peki burada yani kavmi, benim kavmim zurel mecdi. Mecdin, övgünün zirvesi, zirveleri hatta yani zirveleri benim kavmim, övgünün zirveleri Banuha'daki buradaki şeyi Banu'nun öznesini kim yapacağız? Yani şey yapacağız, kavmi kelimesi yapacağız. Neden? Banuha çoğul. Banuha çoğul olmasaydı o zaman Züra mecde mi gidecekti, kavme mi gidecekti? Yani sıfatı yapan sıfatın kime ait olduğunu o zaman tartışabilirdik. Yani o zirve mecdin, övgünün zirveleri mi kavmi inşa etti yoksa kavim mi o zirveleri inşa etti tartışması olabilirdi. Fakat buradaki banu kelimesinin ne olması? Çoğul olması böyle bir ihtimali, iltibas ihtimalini ortadan kaldırıyor. Demek ki iltibas ihtimali ortadan kalktığı halde de ne yapılabilir? İbraz, indel ilbas. Yani ibraza gerek duyulmayabilir. Yani ibraza gerek, açık zamir getirmeye gerek duyulmayabilir. Şey ihtimali ortadan kalktığı durumlarda bile. Yani şöyle demiş oluyoruz. Benim kavmimdir o övgünün zirvelerini inşa eden, bina eden. Vel cümleti bu konuda bitmiş oldu. Bu tabi tercih edilmeyen bir görüşün delili olarak burada kayıtlara geçmiş olduk. Vel cümleti imma nefsül mübtede fil mana. Cümle nedir? İmma nefs, yani zamirin olması meselesini tartışıyoruz. Problemimiz haberlerdeki zamirin olduğu yerler, olmadığı yerler. El cümleti imma nefsül mübtedeyi fil mana fela tahtacü ila rabıtın. O zaman rabıta zamirine, yani bağlayıcı, haberi müptedaya bağlayacak, rapt edecek zamire ihtiyaç duyulmaz. Ne gibi mesela? Huvallahu ehad gibi. Ha, huvallahu ehad, yani huve o, Allahu Allah'tır, ehad ehad olan Allah'tır. Şimdi buradaki ehad Allah lafzıyla hüve'nin ifade ettiği, delalet ettiği zat aynı olduğu için, aynı şeyi ifade ettiği için orada neye gerek yok? Yani bir sıla, rabıta zamirine ihtiyaç yok. Çünkü müpteda ile haber aynı şey olmuş oluyor. Ve izâ kuddire hüve damire şeyinin, yani bu hüvenin herhangi bir merciye raci olmadığı, yalnızca şan zamiri olarak kullanıldığı, yani dikkat çekmek için kullanıldığı durumlarda da böyledir. Nahvu feiza hiye şahisetun ebsarul lezine keferu ayetinde olduğu gibi. Feiza hiye şahisetun. Burada şahisetun ne? Sıfat. Ne olması gerekiyor? Bir zamir olması gerekiyor. Bu zamirin nereye bağlı olması gerekiyor? Hiye'ye. Fakat var mı burada zamir? Hayır, yok. Niye? Şahisetun ebsarul lezine keferu. Şahisetun ebsarı ne yapmış? Ref etmiş. Onu Haber konumunda ref etmiş. Onun öznesi yani faili. Burada söylenen şey şu. Yani feyzahiye, yani bir de baktık ki yani işte anlaşıldı ki, ortaya çıktı ki o kafir olanların gözleri ne yapmıştır? Dışarıya fırlamıştır. Buradaki şahisetün ebsaruha'daki şahiseyi hiyeye bağlayan bir zamire ihtiyaç yok. Niye? Hiye ile şahise birbirinin zaten aynısı olduğu için. Ve minhu nutki Allahu hasbi. Bu da aynı kabildendir. Müptedanın, haberin müptedanın aynısı olduğu, müptedanın da özdeşleştiği durumlarda neye ihtiyacı olmaz? Haberdeki herhangi bir kelimeyle rabıta zamirine ihtiyaç olmaz. Mesela nutki, yani mesela şöyle de diyebiliriz daha açık. Kelime-i tevhid la ilahe illallah. Kelime-i tevhid la ilahe illallah'tır. Şimdi kelime-i tevhid ifadesiyle müpteda, la ilahe illallah ifadesi haber nedir? Birbirinin aynısıdır. Aynısı olduğu için la ilahe illallah'ta bir tane de rabıta zamirine, bağlaç zamirine ne yoktur? İhtiyaç yoktur. Burada nutki benim konuşmam, benim sözüm Allah hasbidir. Her zaman ben Allah hasbi derim. Burada nutki müpteda, Allah hasbi ne olmuş oluyor? Haber olmuş oluyor. Peki Allah hasbi de nutkiye dönen bir şey var mı? Zamir var mı? Yok. Peki neden illa zamir olmuş? Çünkü cümle Allah hasbi bir cümle. Cümle olduğu için, Allah ehad bir cümle olduğu için buralarda neye ihtiyaç var? Şahsün ebsarul lezine bir cümle olduğu için neye ihtiyaç var? Haber cümle konumunda olduğunda muhakkak bir rabıt zamirine ihtiyaç var. Fakat cümle konumunda olsa bile haberin den müptedaya dönen bir rabıt zamirine ihtiyaç olmayan durumlar var. İşte bunlar onların örneği. Liyennel murade bin nutku el mantuku bihi. Burada yani nutuktan maksat mantukun bih olan, konuşulan Allahu hasbi ifadesidir. Ve imma gayruhu. Yani ve cümle imma nefsül müpteda dedik. Cümle nedir? Müpteda, yani cümle haber konumunda olan cümle. Yani haber olarak gelen cümle müptedanın ta kendisidir. Ve imma gayrı müptedanın dışında bir şey ifade eder. Felâ büdde min ihtivaihi, fakat onu ne yapar? İçine alır. Alâ manel müpteda illezi hiye mesukatun lehu. Sanki yani o şey alamanen o mana üzere ki el müpteda ellezi hiye mesukatun leh. Müpteda sanki onun için ne yapılmıştır? İfade edilmiştir. Müpteda sanki onun için getirilmiştir. Yani haber müptedayı kendi içine, kapsamı içine alır ve müptedayı içinde barındırır zaten. Ha, bu tür durumlarda da yine neye ihtiyaç yok? Zamir rabıtaya, rabıta zamirine ihtiyaç yok. Vezalike ben teştemil ala ismin bi manahu, ya ismin manasını ifade eder ve huve imma damiruhu mezkuren ya da mezkur bir zamiri ne yapar? İfade eder. Zeydun kaimun ebuhu örneğinde olduğu gibi. Zeydun kaimun ebuhu örneğinde olduğu gibi. Burada kaimun ebuhu Zeyd kelimesini ne yapmıştır? İçinde barındırdığı için ona ne yapmamıştır? Bir rabıta zamirine ihtiyaç duymamış. Ev mukadderen ya da mukadderdir. Ne gibi mesela? Essemnu menevanin bir dirheme.
Es-semnü müpteda. Menevanın bir dirhem müpteda haber, yani bir cümle haline gelmiş. Menevanın yani iki men bir dirhemdir. Yani iki, yani yağ iki meni, iki litresi diyelim. Men litre gibi bir ölçü birimi. 2 litresi bir dirhem olandır şeklinde müpteda haber takdim ediyoruz. Buradaki menevani bir dirhem ifadesinde bir sanki menevani bir dirhem semeni içinde barındırdığı için bir zamir ihtiyacı yoktur. Yani aslında bu şu demektir. Es-semenu menevanin minhu bir dirhemin olması gerekir ama minhu'ya gerek yok. Ve kıraatı İbn Amir, İbn Amir kıraatına göre ve küllün vaadallahül hüsna ifadesindeki vaade ifadesinde yine zamir gelmemiş. Vaadehu olması gerekiyor. Vaadehu bağlaç zamir olarak olması gerekiyor. O olmamış. Şimdi diyeceksiniz ki buradaki vaadehu zamiri, yani küllün vaadehu zamiri kaldırılmış. Şimdi diyeceksiniz ki yani yukarıda dedin ki işte bu şey Zeydun daribuhu'daki hu zamiri bağlaç olmuyor. Peki burada niye şeydeki şey zamiri bağlaç oluyor? Vaadehu'daki hu zamiri bağlaç oluyor. Çünkü oradaki daribu ifadesi sıfattı. Oradaki öznenin ne olması gerekiyor? Yani bağlaç olacak konumdaki öznenin merfu zamir olması gerekiyor. Burada ama fiil cümlesi olduğu için fiil cümlesi zaten Allahu lafzı celal ne yapmış? Fail olarak almış. Onun için burada hu zamiri olması yeterli bağlaç olarak. Fiil cümlelerinde böyle, vasıf olan cümlelerde öyle. Ey vaadahu demektir. İşaretun ileyhi bazen bu ne olur? İşaret, ismi işaret olur. Mesela ne gibi? Ve libasu takva zalike hayır. Buradaki zalike ne yapmış oluyor? O zamirin görevini yerine getirmiş oluyor. Cümle nasıl? Libasu takva, takva elbisesi hayrun daha hayırlıdır. Yani şimdi burada bir ne olması gerekir? Bağlaç olması gerekir. Zalike hayır dediğimiz zaman bu zalike zaten o bağlacın vazifesini görmüş oluyor. İzâ kuttire zalike mübteda'en saniyen. Bu mübtedayı sani olarak takdir edilebilir. La tabiyen lil beys. Lil libas. Libası tabi olarak, yani libası tekit eden ya da onu niteleyen bir vasıf olarak değil de ikinci müpteda olarak görüldüğü takdirde buradaki zalike nedir? İkinci müpteda olarak görüldüğü zaman beraberce, yani zalike hayrun ifadesi müpteda haber, ikinci müpteda ve onun haberi beraberce libası takvanın haberi olmuş olur. Böyle bir irapta zalike olduğu için haber cümlesinin içerisinde neye ihtiyaç yoktur? Bir zamir takdirine ihtiyaç yoktur. Kâlel ahfeş. Ev gayruhuma, ahfeş ve ahfeşten Ahfeş der ki ev gayrihima, yani hüve zamirinin tekrarı yukarıda bir manahu ve hüve ve ismi işaret zalikenin tekrarı. Ev gayrihima ya da bunların ikisinde bir şeyle de ne yapabilir? Bir şeyle de haberle müpteda özdeşleşebilir. Haber müptedanın manasını içine alabilir. Yani bu da mümkündür demiş Ahfeş. Örnek olarak da şunu vermiş. Vellezine yumessikune bil kitabı ve ekamus salata inna la nudi'u olması lazım. Nudi'u ecrel muslihin. Yani burada vellezine yumessikune bil kitab ve ekamus salata inna la nudi'u ecrel muslihin. Buradaki ifade ellezine yumessikune bil kitabi ve ekamus salata bu müpteda olmuş oluyor. İnna la nudi'u ecrel muslihin ifadesi de haber olmuş oluyor. Şimdi inna la nudi'u ecrel muslihinin haber olduğu durumda bu cümlede inna la nudi'u ecrel muslihin de bir zamir olması, rabıta zamir olman gerek yok. Neden? Buradaki inna la nudi'u ecrel muslihin zaten o manayı, yani kitaba, sünnete ittiba eden ve işte namazı kılanlar manasını bu muslih kelimesi zaten ifade ediyor, anlaşılıyor yani. Muslih kim? Yani kitaba temessük edenler, namazı kılanlar demektir. O anlaşıldığı için buradaki muslih kelimesi onların ihtiva ettiği için o zaman burada tekrar o muslihleri diye, o muslihlerin ecrini zayi etmeyiz diye bir zamirle bağlamaya ne yok? Ne yok? Gerek yok. Yani zaten haber müptedayı içeriyor, müptedayı içine almış oluyor. Ev ala ismin bilafsihi ve manahu. Ya da lafsız ve mana olarak aynı ismin tekrar edilmesiyle. Mesela ne gibi? El hakkatu mel hakka. Şimdi el hakka müpteda, mel hakka haber. Burada ne yapmış? Haberde el hakka kelimesi tekrar etmiş. Tekrar ettiği için buradaki mel hakka cümlesi el hakka'nın haberi, yani ama bağlantı zamiri yok. Cümle olduğu için bağlantı zamiri olması lazım. Bağlantı zamiri yok. Neden? Çünkü el hak, ikinci el hakka birinci el hakka'nın tekrarı olmuş. Hem isim, hem lafız, hem mana itibariyle. Ev ismi ala ismin eamme minhu ya da daha geniş bir kapsayıcı isim tekrar edilir. Ne gibi mesela? Zeydun nimer recül. Zeyd nimer recül. Yani nimer recül, o ne güzel adamdır. Ya da ne güzel adamdır. Kim? Zeyd. Burada nimer recülü hüve olması gerekirken ne yapmamış burada? Zamir tekrar edilmemiş çünkü Zeyd nimer recül kapsamındadır zaten. Yani nimer recül dendiği zaman Zeyd anlaşılır. Zeyd'i içerir. Zeyd'den daha kapsamlı bir şeydir. Yalnızca Zeyd değildir nimer recül olan. Başkaları da vardır. Onun içinde Zeyd de onlardan bir tanesidir. Onu ifade ettiği için burada da cümle, haber konumunda olan cümle İçerisinde Zeyd'e yani müptedaya raci bir ne yoktur? Bir zamire ihtiyaç yoktur. Fe emme sabru anha fela sabre. Fe emme sabru anha fela sabre. Burada da aynı şekilde fela sabre kelimesine yapmış, tekrar etmiş. Birincide sabır var. İkincide tekrar sabır ifadesi var. Yani bu haberde de sabır kelimesi ikinci defa tekrar ettiği için ve yani ona sabretmek daha geniş olması nasıl? Şöyle ona sabretmek fela sabre yani sabırsız sabır imkanı olmayan şeydir. Yani sabırın şeyini cinsini nefi ediyor. Yani bütün sabır çeşitlerini nefi ediyor. O zaman o sabırlardan içinde zaten o ona karşı herhangi bir şeye karşı sabır etmekte onun içinde zaten ne var? Onun içinde var. Onun için ne yapmış oluyor? Böyle bir mana vermiş oluyor. Burada kalmıştık galiba.